Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir video karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne mi yapacağız? Bugün tabii ki de Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars'ı bu yeni mega kumbara gelmiş arkadaşlar. Bu arada üç dört gündür video çekmedim çünkü biraz rahatsızım arkadaşlar ama şimdi bütün YouTube'un anasını ağlatacağız. Neyse arkadaşlar, mega kumbara gelmiş bu e, Brawl Stars'a. Mega kumbara neymiş? Bir saat vallahi arkadaşlar okudum okudum. Anladığım kadarıyla bu kulüplerin böyle savaşıymış. Toplam böyle oyuncular savaşıyor mavaşıyor, birbirini yiyor, bir yiyorlarmış. Velhasıl kelam siz anlamışsınız zaten benim konuştuklarımdan. Neyse arkadaşlar, direkt başlayalım. Ve arkadaşlar ben yanlışlıkla kendimi biraz kaptırdım, Allah var. altı biletim kaldı. on tane bile, on beş tane biletim vardı herhalde. Ama arkadaşlar zaten çok uzun sürüyor oğlum ya. Abi ne salak salak adamlar geliyor ve hadi başlayalım arkadaşlar. Çok uzatmadan. Allah. Ananı satayım. Gelen haritaya bak anasını satayım ya. Tabii ki şöyle ben hatta alıp gerizekalılar. Krov oldu. Arkadaşlar Krov aldı ya. Ben böyle gerizekalılar görmedim ya. Abi şu salaklarla oyun oynayacağız. Krov aldı anasını. Gerçi karşı taraf daha gerizekalı değil. Bizim salaklara bak ya. Domuz var. Ya gerizekalı gitmiş Krov almış. Beynine bomba attım. O zaman önden git, adam var mı göster. Ananı satayım. Hepsi oradan gelmiş lan. Cani herifler lan bunlar. Oğlum beni yedi lan. Bizim gerizekalı. Ulan gerizekalı. Oo hadi bakayım. Nasıl aldılar ama? Gelin bakayım. Hadi nereye gelin yavrum? Aslan. Nereye gidiyorsunuz lan? Gelin lan, kralınız gelsin. Kit orada. Benim işim kitle değil, Edgar'la. Edgar buraya gelecek. O Edgar'a gelecek buraya Edgar. O Ne oldu kral? Kralınız gelsin lan. Allah belanı vermeye kaçamadık. Gerizekalı gel lan buraya. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Uy. Arkadaşlar ilk winimizi aldık. Biraz kısa sürdü evet anlıyorum ama ben ne yapayım abicim, çok iyi oynuyoruz ya. Devam. Kaldığımız yerden devam. Kupada kalsın. Hem bizim gerizekalı hemen aldı o Frank'i. Hmm, burada ne gider? Hmm, alayım aşkım, seni mi kıracağım ya? Seni mi kıracağım aşkım? Alırım. Kralını gelsin. Şimdi arkadaşlar şimdi Dynamike Show'u göreceksiniz. Franklere bak. Sen mi güçlüsün ben mi güçlüyüm lan? Şu an yerde o. Oğlum. Hadi bakayım. İlk golümüz geldi arkadaşlar. Allah belanı vermiyor. Adam tek attı lan. Oğlum kaç lira vermiş lan bunun? Mike'ı kaç lira acaba? Allah belanı vermiyor ya.
Uy! Orasını satayım. Abi ayıya bakar mısın ya? Ayıya bakar mısın ya? Hadi bakayım. Arkadaşlar onu Dynamite o tamponla bırakırsam. Ne oldu lan? Allah belanı vermeye. Oğlum vurun şunları lan. Arkadaşlar lütfen vurun şunları. Allah'ını seven bir şey yapsın. Oo hadi bakayım bir sticker'ımızı atalım. Oğlum bu Allah sizin belanızı versin. O bu iki kişi oradan gittiler, gol yediler ya. Oo topla topla topla. Hadi bakayım. Gel lan buraya artist. O gol olursa var ya anasını ağlatırım lan ortanın. Al aşkım. Allah belanı vermeye ya. Arkadaşlar geliyorlar. Vallahi geliyorlar abi. Ananı satayım ya. Abi git de kafama attı anasını satayım ya. Gerizekalıları gördünüz mü arkadaşlar? Ya gerizekalıyı gördünüz mü? Bizimkilerin şu kadar beyni yok anasını satayım. Bizimkilerin geçmişine tüküreyim. Eğer beni izliyorsanız Allah sizin belanızı versin. Yuvalarınız yıkılsın. İnşallah ateşler salsın. Neyse. Arkadaşlar buradan ne alabiliriz? Ee, ben şimdi onlara emze yaşatır mıyım? Ben onlara emze yaşatacak mıyım? Hayatta şansları yok. Heh. Bizim botun o spike almış. Oo karşı taraf tam eşekler toplantısı. <laughs> Şimdi enayilere görün arkadaşlar nasıl yere seriyorum. Hadi bakayım. Nereye geliyorsun ya anam? Oo oğlum keşke emze almasaymışım ya. Bunun menzili yetmiyor. Allah belanı vermiyor. Allah belanı vermiyor. Buraya gelin anacıklar. Hadi bakayım köyünüze. Derhal. Ne oldu lan?
Allah belanı, az daha beni yere seriyordu vallahi arkadaşlar. Allah belanı vermeye ya. Roketin ucu değdi ya. Roketin burnu değdi, beni yere serdi arkadaşlar.
Everything.
Gelin lan buraya. Adam mısınız oğlum? Adam mısınız lan? Bir tanesini değdiremedi geri zekalı, ikisini değdirdi, şaka yaptı. Arkadaşlar kasıyor ya. Kasmasa var ya anlam.
Try some zombie by me.
Abi ciddi ciddi adama vuramadım ya. Beni mi vuracaksın lan? Beni mi vuracaksın? Ne oldu lan? Erkekler ne oldu ne oldu? Hayır ne oldu? Ben onu söyleyeyim. Uy! Güzel olarak adamı tak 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 tak. iki dakikada indirdim arkadaşlar. Neyse devam ediyoruz. Son kaç maçımız? Allah belanı, üç maçımız var daha ya. Dakika dokuz, herhalde bu video bayağı uzun sürecek. Aha arkadaşlar şu an, şu an kaç kere oynadım? Bir kere savaş topunu yenemedik ya. Allah belanı vermiyor. Keşke Mike alsaydı. Ya salaklar ya, Mike alın ya. Aynı Mike almadı gerizekalılar. Şimdi karşı taraf Mike alacak. Bizim hepimizi tost edecek. Görürsünüz arkadaşlar. Bak görün, bir tane Mike çıkacak. Görürsünüz. Bak anasını satayım ben bir hayatı. Bu ne lan? Bir tane top çıktı arkadaşlar. Ne yapıyorsun oğlum ya?
Tough as nails, hard as a rock.
Allah belanızı vermiyor oğlum, saldırın lan şunlara. Eşekler saldırsanıza. Bak o köşeden gol yersek ben sizi alırım ama ha. Alırım ayağımın altına. Ya şu oğlum gelmesin lan o. Oğlum gelmesin o ya. Gelmesin o. Ver topu. Sal babana.
Hey, show some respect.
Hadi. Abi ne gol vurdum. Arkadaşlar ben olmasam var ya bunlara yağmurlu havada yağmur vermezler. O nasıl oluyor lan? Allah belanı, o da gol olsaydı var ya. Kur'an çarpsın ne gülerdim. Ne gerizekalılar var şu hayatta ya. <laughs> Bana sal. Hop hop bakkal hop. Allah belanı vermeye geldi, bana vurdu gene. Hadi bakayım, hadi bakayım.
Mike ecelin olacağım Mike. Ecelin olacağım. Ecelin ol. Hop. Yat lan aşağı. Hadi bakayım. Bunları da sepetledik arkadaşlar. Kaldı iki maçımız. Gene aynı harita geldi. Anasını satayım ya. Of arkadaşlar gene ben aldım şunu. Abicim Allah rızası için bir kere de yakın alın ya. Siz ne gerizekalı adamlarsınız ya. Siz ne salak adamlarsınız kardeşim. Oğlum Allah için şu Bull ya da Edgar al lan. Oğlum sen şimdi Bull da oynayamazsın lan. Edgar al oğlum sen ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Gitti Mortis aldı. Yani böyle engelli takımlar arkadaşlar. Hmm, vallahi yapacak bir şey yok abicim. Ne diyeyim ya. Gerizekalılara. Oy. Abi adamsın sen ya. Ne güzel bir şeysin sen ya. Ne güzel bir şeysin sen ya. Ne güzel. Allah belanızı vermiyor. Gene gittik yenildik. Kalp bir puan aldı. Şimdi onlara neceli olacağım izlesin o. Kimsiniz lan? Gelin lan buraya. Heh. Ne oldu lan? Ne oldu itler? Ne oldu? Hayır hayır ne oldu? Uy. Uy. Uy uy uy. Abi ne vurdum lan? Hepsini yere serdim lan. Ama gene gerideyiz babacım ya. Abo cana bak. Allah belanızı vermiyor. Maç gitti gitti. Yok. Gitti gitti. Maç net gitti. Abi şimdi ben şimdi bunlara comeback yapsam. Bomba attım ya. Abi gelip gidip vuruyor ya. Ya abi Allah rızası için şu Mortis nedir ya? Yani şu haritada Mortis nedir babacım lütfen ya. Koş koş koş. Heh köyüne. Ne, ne köyüne gerizekalı görmüyor musun adamlar dokuzda. Of. Abi bizim takım çöp ya. Abi Mortis alan gerizekalı beynine bomba at. Gerizekalılarla oyun oynuyoruz. Yemin ediyorum ya. Gerizekalılarla oyun oynuyoruz ya. Dur. Abicim burada hangi karakter gider bilmiyorum ki ya. Mike al abi. Bilmediğin haritada Mike alacağım. Mike her haritada gidiyor arkadaşlar. İstisnasız her haritada gider. Her haritada duvar olsun yeter anasını. Şimdi biz bu geri zekalıları nasıl vuracağız? Ya abi tamam da maçı kazansak ne yarar? on kere kaybettik zaten. Dakika zaten on ikide on dört olmuş.
Ya abi vurun şunu. Bari şunu vurun ya. Ya abi el kadar adamı vuramıyorsunuz. Siz ne gerizekalı adamsınız lan. Koşun lan koşun. Ulan koşun, gidin şeyleri alın lan koşun. Allah. Gelin babanıza küçük çocuklar. Hadi bakayım. Tak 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 tak. Arkadaşlar bunu da beş dakikada aldık. Bakalım bir hakkımız daha var mı? Nasıl kulüp arkadaşlarına? E bu kadar mı oğlum? Bu kadar mı oynayacağım? E bu kadar mı oğlum ya? Bitti mi lan? Ya oğlum daha dolmadık ya anasını satayım. Biz nane yedik beyler. Geri, diğer gerizekalılar hayatta yapamaz bu beyinle var ya. Nane yedik yedik. Hem de naneyi tuzlu tuzlu yedik vallahi. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yani umarım zevk almışsınızdır. Ben eğlendim kardeşim. Ben zaten gariban adamım. Yanlış anlamayın. Her türlü yeter ki oyun olsun. iki dakika yüzümüz gülsün yeterli. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.